Soundpeats'in bu özelliğini çok seviyorum. Yani neredeyse bütün tuşları dokunmatiğine atamış durumda. Bir diğer özellik de 30 saatlik kullanım süresi. Gerçekten tamamen müziğe yoğunlaştırıyor sizi. Moş'tan herkese selamlar. Bugün yepyeni bir kulaklıkla daha karşınızdayım. Birlikte Soundpeats'in Free2 Classic modelini inceleyeceğiz. Free2 Classic Soundpeats'in son çıkan modellerinden biri ve uzun kullanım süresiyle aynı zamanda farklı tasarımıyla biraz öne çıkmış durumda. Ben hemen şöyle bir kutuyu inceleyeceğim. Daha sonra hep birlikte teknik özelliklerine bakacağız. Burada kutunun ön kısmında dokunmatik kontrol diyor. 6 mm'lik dinamik sürücüler diyor. 30 saatlik kullanım süresi diyor. Şurada da teknik özellikler var. Genelde sade Soundpeats'in bildiğimiz kutularından biri arkadaşlar. Şöyle açtım. Şöyle farklı bir tasarıma gidilmiş. Deri görünümlü plastik bir tasarım ama görünüşü bayağı şık olmuş. Hani genelde böyle kutular sıradan görünür, yanımızda çok taşımayız ya. Burada galiba hani kıyafete de uyumlu olabilecek bir tasarım karşılıyor bizi. Hemen arkasında Type-C şarj girişi var arkadaşlar. Şöyle kutumuzu da açıp baktığımızda şuradaki jelatinleri çıkarmayı unutmayalım. Hemen çıkarayım, yoksa şarj olmuyor arkadaşlar. Bu tam şarj temas yerinde etiketler oluyor. Onları hemen çıkarıyoruz. Çünkü firma ilk ürettiğinde hani şarjlı gitsin diye kullanıcıya o şarj temas yerini kesiyor, yoksa şarjı tükenebiliyor daha yoldayken, biliyorsunuz yurt dışından geliyor bu ürünler. Bu kulaklara dokunma yerini çok önemsiyorum ve gayet geniş bir dokunma alanı bırakmışlar. Hatta şurada böyle parçalı bir yapı var. Şık görünüyor. Şurada arkadaşlar mikrofonuna böyle huzmeli metalik bir şey koymuşlar. IPX5 sertifikasına sahip aynı zamanda bu kulaklık. Birazdan değineceğiz bunlara ama bu iyi olmuş çünkü o mikrofonları toz vesaire kaçtığında bir süre sonra kulakların konuşma performansı düşüyor. İyi korumaya almışlar bunu. O anlamda iyi, tek mikrofona sahip her bir kulaklık. Şöyle bakıyorum, küçük silikonları taktım. Yedek silikonla birlikte geliyor. Şurayı da açmaya devam edelim. Şöyle kutusundan çıkardığımızda Type-C kablosu var arkadaşlar. Kısa, hemen işte laptopa, powerbank'e takabileceğiniz şekilde tasarlanmış. Büyük ve orta boy olmak üzere iki tane de yedek silikon var arkadaşlar. Ve burada da Türkçe kullanım kılavuzu var. Dokunmatiğinden bahsederken başvuracağım buraya da. Dilerseniz şimdi teknik özelliklere geçelim. Soundpeats bu yeni modelinde bize ne vaat ediyor hep beraber görelim. Şimdi kulaklıkları elime aldım. Direkt Bluetooth sürümünden başlayalım. Bluetooth 5.1 sürümü kullanılmış. Güncel bir sürüm bu arkadaşlar. Kulaklarımızın her birinin 5 gram ağırlığı var. Açıkçası 5 gram biraz bana fazla geliyor. Hani çubuğu da yok. 3-4 gramda çözülebilir çünkü kulakta ağırlık yapmaya hiç gerek yok. Kutusunun da 37,5 gramlık bir ağırlığı var. Şimdi şöyle bir kulağıma da takayım kulaklıkları, siz de görün. Gayet iyi yerleşti kulağa ve hiçbir şekilde düşme hissi yaratmıyor arkadaşlar. Oturdu yani, kulağa cuk oturuyor şeyi. Şimdi bir diğer özellik bataryası. Zaten bence bataryalarından dolayı bir miktar ağır olmuş. Çünkü Soundpeats'in en uzun kullanım süresine sahip kulaklıklarından biri. T2'de denk gelmiştim. O da 30 saatlik bir kullanıma sahipti. Free2 Classic de öyle arkadaşlar. 30 saatlik bir kullanım sunuyor. Bu stereo kulaklıklar için gayet başarılı bir süre. Kutusunun 370 mAh'lik bir bataryası var. Her bir kulaklığın da 43 mAh'lik bir bataryası var. Bu da şuna denk geliyor. Kulaklıkları 8 saat boyunca kullanabiliyorsunuz. Bu daha yukarıya da çıkabiliyor. Kutuyu da 30 saat kullanabiliyorsunuz maksimumda. Yani totalde kulaklıkları kutuda 4 defa şarj edebilirsiniz. Kutunun şarj süresi 2 saat, kulaklıkların şarj süresi 1,5 saat. Şimdi bununla ilgili bir uyarım daha olacak. Genelde firmalar sadece şarj kablosu koyuyorlar kutuya. Artık hani prizde şarj etmeyin diyorlar. Bir USB başlığıyla şarj edin. 5 volt 1 amper, 5 volt 1,5 2 amper, işte bataryasına göre. O 2 ampere kadar çıkabiliyor. İlla prize şarj etmek istiyorsanız, hani bir USB portu yoksa yanınızda, alacağınız başlık 5 volt 1 amper ile 2 amper arasında bir şey olsun. O zaman rahatlıkla şarj edebilirsiniz. Çünkü bu tür ürünlerin bataryası hassas. Bunu çok defa tekrar ediyoruz. Ürünün uzun vade bozulmasının en büyük nedenlerinden biri bu çünkü. Bataryaları hassas oluyor ve yüksek akımla artık o bataryalar zamanla şişiyor, kullanım süresi azalıyor ve kulaklık garanti kapsamında da değerlendirilemeyeceği için çöp oluyor arkadaşlar. O yüzden bu konuyu vurgulamaya devam edeceğiz. Kodek olarak SBC kodeği kullanılmış. Genelde son süreçte AAC SBC kodeği kullanılıyor. Bağlanma kolaylığı veya ses kalitesi açısından çok bir eksiklik hissetmedim. Çok hızlı çalışıyor zaten kulaklıklar. Şimdi kulaklığı telefonuma hızlıca bir bağlayayım. Orada görelim bağlanma kolaylığını, ses kalitesini vesaire. Şöyle bakıyorum. Evet, kulaklıkları çıkarmamız gerekecek. Şöyle çıkardım kulaklıklarımı ve hemen bağlandı. Hızlı bağlanma kolaylığı var. Kulaklıklarımı takayım. Şöyle birlikte bir müzik dinleyelim. Soundpeats Free2 Classic diye görünüyor Bluetooth ayarlarında. Kulaklıklarımı taktım. Arada diğer özelliklerini de söyleyeceğim. Daha doğrusu olmayan özelliklerini artık söyleyeceğim. Şöyle bir müzik açalım.
Be ruthless.
Ses yüksekliği güzel. Umarım aroması da güzeldir. Ses yüksekliği bayağı iyi. Müziği kapattım. Ses çok yüksek. Benim sesim de çok yüksek çıkabilir arada konuşursam diye. Müziğime devam edeceğim. Arada bilgiler vereceğim size.
It's your chance to be ruthless.
Şimdi kızılötesi sensör yok, hala devam ediyor çalmaya, onu anladık. Kızılötesi sensör yok arkadaşlar bu kulaklıkta. ANC de yok. Şeffaflık modu da yok. Ondan sonra oyun modu ile ilgili de bir şey yazılmamış. Buraları pas geçmemiz lazım. En sonunda fiyat performans kısmında bu kulaklık hangi özellikleriyle öne çıkıyor diye şey yapacağım zaten. Ses yüksekliği inanılmaz fazla ve dışarıya hiçbir şekilde ses vermiyor. Şimdi ANC de olmadığı için sesi böyle ortaladığımızda bakalım hani şeyi duyabilecek miyim, onu bir test edeceğim. Şöyle bir sesi ortaya getireceğim. Sol kulaklıktan da yapabilirsiniz bunu. Bir defa tıkladığınızda.
Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing though.
Sesi 3'te 1 seviyesine indirmeme rağmen hala dışarıdan ses almıyorum ama şey hissiyatı da var. Ortamda olduğunuzda hissediyorsunuz. O yalıtık, acaba dışarıda ne oluyor tedirginliği var ya. Sesi biraz kıstığınızda onu aşmış oluyorsunuz. Bayağı ortamdasınız ama kendi halindesiniz gibi şey veriyor. Başka bir müzik açacağım şimdi. Sesi açıyorum şu anda. Basını test edeceğim önce de sonra bir tizle vokaline bakacağım.
You feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can
Yoğun bir bas veriyor. O alttan deep bass ya da işte clear bass değil de yoğun bir bas veriyor. Ben tizinin çok iyi olabileceğini düşünüyorum. Bir saniye hemen bir tiz parça da açayım.
I know you told your friend you're not okay.
Evet. O tizdeki duygusal şeyleri tamamen hissedebilirsiniz. Tizi çok iyiymiş. Genelde ben böyle kulaklara bakınca yani beni daha çok mutlu eden şey aromatik vermesi. Geniş bant aralığında vermesi. Bütün enstrümanları duymak istiyorum. İşte tizdeki detayları, bastaki detayları duymak istiyorum. Burada çok yoğun, hani yüksek bir bas, tiz ve vokal şeyi var. Sizi böyle bir müzikle yoğun bir şekilde kuşatıyor. Benim çok tercih ettiğim bir ses performansı değil ama bunun çok çok fazla alıcısı var biliyorum. Çünkü o akustiği güçlü olan ve diğer enstrümanları da duyduğunuz kulaklıklarda bu fiyat aralıklarında en azından sesi çok fazla yükseğe çıkaramıyorsunuz ve bu bazı kullanıcılarımızın hoşuna gitmiyor. İşte o kullanıcılarımızın çok hoşuna <laughs> gidecek bir kulaklık bu. Temiz veriyor enstrümanları, hani boğuk değil o anlamda söylemiyorum ama kuşatıyor sizi. Yani tam veriyor. Hele sesi de çok yukarıya çıkardığınızda gerçekten tamamen müziğe yoğunlaştırıyor sizi. Güzel. Bu açıdan gerçekten doyurucu. Uygulaması var Soundpeats'in. Ben takip ediyorum. Hala gelişim aşamasında. İleride uygulaması da açılırsa equalizer ile falan oynarsak tadından yenmez diye düşünüyorum. Şimdi dilerseniz mikrofonun sesini deneyeceğim ama yine bir eleştiride bulunayım, bilmiyorum hani performansı nasıl olur ama bu tür çubuk olmayan, böyle ağza doğru gelmeyen kulaklıklarda çift mikrofon kullanmak her zaman daha iyi. Son süreçte firmalar zaten buna geçiyor. Çünkü bu kulaklıkların mikrofonları yukarıda oluyor ve ağızdan çıkan sesi algılamakta biraz zorluk çekiliyor. O yüzden çift mikrofon olsaydı daha iyi olurdu ama bu metalik huzmeleme şeyi belki durumu iyileştirmiştir. Şöyle ses kaydımı da açayım.
Şu anda Soundpeats'in yeni çıkan Free2 Classic modelinin mikrofon performansını test ediyorum. Umarım sesim güzel geliyordur. Bilmiyorum nasıl gidiyor.
Şimdi telefon görüşmesi yaptım aslında bir iki tane ama telefonlardan mı kaynaklandı bilmiyorum. Konuşma yaptığımda ses karşıdan çok temiz geliyordu bana ama iki arkadaşımla görüşme yaptım. Biri Apple, biri Android telefon kullanıyordu. Benim de Apple, hani Apple'dan Apple'a karşı tarafa ses biraz boğuk gidebiliyormuş. Hani çok sıkıntılı değildi, bir tık boğuk gidebiliyormuş. Android telefonla görüşme yaptığımda ise gayet temiz geldiğini söyledi. Ses kaydı da almış oldum hani denemek için. Şimdi konuşma performansından sonra şuna da değinmek istiyorum. Kulaklıkları bir kulağıma takayım. Dokunmatiği arkadaşlar. Dokunmatiğinde hemen kullanım kılavuzuna başvurayım. Ezber bir şey çünkü o. Genel Soundpeats'in standart dokunmatiği bu. Şarkıyı ileri al, geri al. Bir önceki modellerde şarkıyı geri al yoktu sanırım. Meşgule at, sesli asistana bağlan, sesi yükselt, alçalt. Hepsi var arkadaşlar. İşte çeşitli komutlarla bir defa basarsınız, iki defa basarsınız, 2 saniye basılı tutarsınız gibi çeşitli özellikler Zaten yaklaştırıp da gösteririz size. Soundpeats'in bu özelliğini çok seviyorum. Yani neredeyse bütün tuşları dokunmatiğine atamış durumda ve dokunmatiğine çok rahat basabiliyorsunuz. Özellikle son çıkan modeller bu durum için şahane bir kolaylık sağlıyor diyelim. Ondan sonra son olarak da bahsettiğim, bir daha bahsedeyim. IPX5 sertifikasına sahip. Başta da söylemiştim, o mikrofonu da korumaya almak için toz ve su damlamalarına karşı dayanıklı bir kulaklık bu arkadaşlar. Şimdi dilerseniz fiyat performans kısmına geçelim. Orada etraflıca değerlendirmemizi yapalım. Şimdi kulaklığın fiyat performans kısmına geldiğimizde hemen fiyatını söyleyeyim. 30 dolarlık bir fiyatı var sitesinde. Henüz Türkiye'ye gelmiş değil. O yüzden TL bazlı bir şey söyleyemiyorum. Yakında gelir diye düşünüyorum. Peki Soundpeats bu kulaklığı hani niye çıkardı? Diğerlerinden ne farkı var? Çünkü çoğu kulaklığı birbirine benziyor gibi. Orayla ilgili şimdi bir iki değerlendirme yapalım. Benim gördüğüm bir kere dediğim gibi artık böyle kıyafetinizle de uyumlu olabilecek diğer renk şeyleri de mevcut. Böyle güzel bir şık bir tasarıma gidilmiş. Bir diğer özellik de 30 saatlik kullanım süresi. Yani bu bayağı fazla stereo kulaklıklar için. En son işte kafa üstü kulakları denediğimde onlar 30-40 saate çıkıyor çünkü bataryaları güçlü olabiliyor. Bu tür kulaklıklarda genelde 4-5 saat bir kullanım süresi. İşte kutuda 20 saat oluyor. İşte bu ortalamayı aşıyor Free2 Classic modeli. 30 saatlik kullanım, her bir kulaklığın 8 saat kullanım sunması gayet iyi. Diğer özelliklerin hepsinden feragat edip biraz buraya yüklenmişler açıkçası. Model olarak True Free 2'den kullanım olarak 10 saat daha fazla. Orada 20 saatlik bir kullanım sunuyordu kulaklık bize. T2'ye de çok benzetiyorum arkadaşlar. T2'nin ANC'siz hali gibi de düşünebilirsiniz. Ona göre işte bir fiyat farkı belirlersiniz kafanızda. Ama burada da bir tasarım şıklığı var. Onu da gözetirsiniz. Bu videomuz da bu şekildeydi. Yepyeni bir ürünle daha karşınızdaydık. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. İyi haftalar diliyorum.